Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu son Geo Guessr videom olacak. Artık bir daha Geo Guessr videosu çekmeyeceğim. Bu elemanla kapışana kadar. Ne zaman olur bilmiyorum. En yakın zamanda bir kapışma videosu gelir. Ondan sonra da Geo Guessr defterini muhtemelen kapatacağım arkadaşlar. Şimdi bu bölümde fotoğraflardan konum bulmaya devam ediyoruz. Türkiye haritasında oynayacağız ve ciddi ciddi tek atmaya çalışacağım. Yani çok yakın tahminler yapmaya çalışacağım. Fazla bıdı bıdı yapmıyorum. Direkt olaya giriyorum. Abi burası ne olabilir? Şöyle bir bakalım. Ee, sahil kenarındayız. Ege bölgesine benziyor. Hatta daha çok Fethiye bölgesine benziyor. Şu çöp bidonunun e, kapağında bir şey yazıyordu. Bir dakika dur. Gözden kaçırmayalım. Neymiş? Temiz tutalım. <laughs> Evet, bu işimize yaramadı arkadaşlar. Şöyle gidelim bir bakalım. Ön tarafında ne yazıyor? Abi niye kapattınız ki burayı? Biz çok fazla böyle çöp bidonlarına falan bakıyoruz. Millet direkt şeyi kapatmış artık. Herhalde hardcore modda oynuyorum. Abi burası net Fethiye olabilir ama henüz emin değilim arkadaşlar. Çöp bidonları yok oluyor. Çöp bidonlarını yakalayamıyoruz. Çok kötü. Abi ne yazıyor burada? Ee, ne belediyesi? Altınoluk. Abi burası Altınoluk. Altınoluk ne taraftaydı abi? Altınoluk Balıkesir tarafı değil mi ya? Altınoluk aynen. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Tam olarak şurada bir yerdeyiz. dört yüz on iki metre. Çok güzel bir başlangıç. Ama yeter mi? Yetmez. Şimdi burası arkadaşlar yine Ege taraflarına çok benziyor. Şöyle ileride bir tane tabela var. Tabelayı bir hemen bir bakıyorum. Torbalı Aydın. Abi ne dedim ben size? <laughs> Hatta burası biraz daha zorlarsam arkadaşlar. Torbalı Aydın şuralar falan şöyle geç abicim. Alt kısımlarda Aydın, Germencik, Selçuk. Abi Torbalı burası. Yani burası neresi biliyor musunuz? Şu noktalar falan. Ayrancılar civarı. yedi nokta bir kilometre. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Çat çat indiriyoruz abi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar dediğim gibi son videom olacak. Ee, yani daha Geo Guessr çeker miyim bilmiyorum ama bu elemanla kesin kapışacağız. Orası kesin yani. Yani bu tek çektiğim son video olacak arkadaşlar. Bilmiyorum, isterseniz yorumlarda yazın. Devam edebiliriz ama e, burası Soma arkadaşlar. Ne iş lan, hep Ege'de çıkıyor. Güzel. Hiç fena değil. Abi şuralar falan. Bornova, e, Dikili, Bergama, Altınova, Torbalı'dan yukarıda arkadaşlar. Ya şuralar falan. Şöyle söyleyeyim ben size. Hatta yeni yol üzerinden Soma'ya direkt giriş var ama. Abi biraz daha yakından işaretleyeceğim. Yani yakını bulmaya çalışıyorum şu an. Bergama.
Ee, Bergama, bir dakika dur. Şu yukarı doğru bir çıkalım. Ee, ne taraf olabilir? Ne taraf olabilir? Ya Soma aslında Ezine, Ayvacık. Abicim İvrindi. Soma şuralarda bir yerde olması lazım ya. Saruhanlı, e, Samurlu. Abi şöyle yapsam galiba yakın bir yer olacak ya. altmış sekiz kilometre, tamam. Yukarıdaymış abi. Okey. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sizlere bu videonun sponsoru Perennial Order'dan biraz bahsetmek istiyorum. Perennial Order iki D karanlık dünya atmosferini temel alan bir oyun. Bu oyunda dilerseniz tek başınıza, dilerseniz de arkadaşlarınızla birlikte boss savaşlarına katılıp efsane bir maceraya atılabilirsiniz. Zaten bu oyunun grafik dizayn tasarımında yer alan sanatçı gerçek bir ressam. Oyunun en güzel özelliklerinden biri de H U D ekranının olmaması. Yani bu şu anlama geliyor. Oyunda sizi karmaşaya boğacak arayüz ekranları bulunmuyor. Bu da atmosferi daha iyi hissetmenize olanak sağlıyor. Souls-like oyunu olan Perennial Order şu an Steam'de demo aşamasında. Ancak iki bin yirmi dört yılında tüm platformlara çıkışını sağlayacak. Şimdiden demoyu Steam'den ücretsiz şekilde indirip kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Steam linki videonun açıklama kısmında olacak. Oradan indirmeyi unutmayın ve oyunu kesinlikle bu türden hoşlanıyorsanız deneyimlemenizi tavsiye ediyorum ve şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi burası doğu illerimizden bir tanesi abi. Bak burası doğu illerimizden bir tanesi. Net evlerden direkt anladım olayı. Ancak şu çöp bidonuna hemen bir bakacağım abi. Neresiymiş burası? Ee, herhangi bir şey yazmıyor. Burası, ben size bir şey söyleyeyim mi? Böyle Mardin tarafları falan ya. Net Mardin tarafları falan. Bir bakacağım hemen. Suruç. Abi Suruç neredeydi lan? Ee, Suruç, Batman, Muş, Erzurum, Erzincan. Abi Suruç ne taraftaydı ya? Hiç yabancı gelmiyor. Suruç. Arkadaşlar. Ee, Suruç Van'da mıydı abi? Van Suruç muydu? Lan Suruç hiç yabancı gelmiyor be. Mardin mi yoksa? Mardin, Midyat, Batman, Silvan, Elazığ, Hozat. Abi Suruç neresiydi ya? Şanlıurfa. Sanki evet Suruç abi. Tamam, çok güzel. Nice. sekiz yüz on dokuz metre. Arkadaşlar bu arada Suruç'u ilk kez haritada <laughs> görüyorum. Yani ismini çok duydum ama ilk kez haritada buldum. Fena gitmiyoruz. Bu ne ya? Samandağ mı yazıyor abi orada? Sultan Dağı. Şimdi hemen bir bakalım. Arkadaşlar burası yine doğu illerimizden bir yer.
Ama tam olarak neresi? Şöyle biraz daha ilerleyelim. Oğlum bu ne gölü lan? Çok küçük bir göl burası. Orta Anadolu da olabilir. Ama sanki bana daha çok böyle bir doğu vibe'ı verdi abi burası. Burası bir tık bana doğu vibe'ı verdi. Hemen şöyle bak. Abi nereye gitti şey? <laughs> Oğlum yol yapmışlar buraya. Yol yapmışlar. Abi. Ee, burası kesinlikle doğu ya. Yani şu dağdan anladım. Hemen şöyle bakıyorum. Abicim yollar o kadar değişiyor ki. Ya birkaç ev falan görsem direkt çözeceğim de. Neymiş abi? Van Diyar. <laughs> Evet. Van Diyar'mış abi. Diyar diye bir yer var mı Van'da ya? Bir bakalım hemen. Ee, Ahlat, Tatvan, Gevaş, Gürpınar. Abi buralar bayağı uzak bir yer ya. Diyadin. Ee, Erçiş, Patnos. Abi yukarı gidiyor Ağrı. Van Diyan. Diyan bence bir tık daha aşağıdadır. Hatta şöyle küçük göl möl bir şeyler görürsem direkt işaretleyeceğim. Uzun geçit, Şırnak, Siirt. Abi. Ee, Diyar diye bir yer. Yüksekova. Ya şuralara falan işaretleyeceğim ya. yetmiş dört kilometre. Oğlum Van'ın içiymiş lan bildiğin. What? Ya bana bayağı uzak gibi geldi ya. Şimdiki yeriniz A Traveler. Evet, yeni bir ünvan kazanmışız. Bayağı yirmi bir bin puan aldık. Ama ben bir tur daha atarım aga. Burası net Ümraniye. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Neresi abi burası? Menekşe Büyükşehir Belediyesi diyor. Bak buradan çok pis Ümraniye vibe alıyorum. Ankara Sincan ama. <laughs> Ankara Sincan da bizim herhalde Ümraniye gibi bir yer ya. Dur bakayım bir. Hoppala, üç yüz doksan dört metre. Bunu yazın arkadaşlar. Bak böyle skorları her zaman göremezsiniz. sıfır üç yüz elli iki nerenin alan koduydu? Hemen bakıyoruz abi. Şu an hatırlayamadım. Şu an hatırlayamadım. İzmir miydi abicim? İzmir, Manisa. Ya o kafalar. Direkt o vibe'ı alıyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Şeker Mahallesi'ymiş burası. Abi Şeker Mahallesi ise ee, hemen şöyle baktım. Biraz daha yapıştır abi. Şu şeyi falan bulalım bir. Çöp bidonu falan bulabilirsek arkadaşlar. Direkt yapıştıracağım. Şaka mısın oğlum? Bir tane çöp bidonu yok mu lan şimdi burada? Şu mahalle şey arasına girelim ya. Sanayinin ortasından bir yardıralım abi. Burası neresi olabilir ya? Şaka mısınız oğlum? Bir tane çöp bidonu koymadınız mı ya?
Lan sabahtan beri sanayide geziniyorum <laughs> yemin ediyorum. Lan çöp bidonu ver. Ya burası e, ciddi ciddi Ankara'ya da benziyor ama bak sıfır üç yüz elli iki bilmiyorum. Bilseydim şu an direkt yapıştırmıştım. Lan dokuz sekiz lan nasıl? Abi Ankara diyeceğim, Ankara. Ankara Kayseri'ymiş abi. Kayseri. Allah cezanı vermesin ya. Kayseri. Çöp bidonu bulamadım. Abi burası Ölüdeniz'e benziyor lan. Oğlum burası Fethiye ha. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir videom vardı Fethiye'de. Lan dur bakayım bir. Ne, neymiş bu? Bir dakika dur. Dur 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 dur. Ney? İzmir. Oo İzmir. İzmir Çeşme mi oğlum burası? İzmir'in neresi acaba? Bornova mı? Bornova değildir ya. Bornova hiç sanmıyorum. Kent ormanları, Maltepe, yani şuralar falan mı? İzmir, Urla, Çeşme, Alaçatı. Alaçatı mı lan? Alaçatı diyelim bakalım. Neresiymiş abi? Bir bakıyorum. elli dokuz kilometre. Gümüldür Cumhuriyet. Neyse tamam. Sıkıntı yok. elli dokuz kilometre hiç fena değil. Hemen şöyle bakıyorum. Evsel atık neymiş abi? Bolu Belediye Başkanlığı. Abi ben Bolu'yu şu an bence Bolu'nun zaten burası böyle merkeze falan yakın, hatta şuralar falan olabilir. beş kilometre. Tamam, fena değil. Sıkıntı yok. Alt ucunu işaretledik. Üst ucuymuş. Yani tam merkez değil gibi görünüyordu zaten. Abi Etimesgut. Ankara Etimesgut. Nokta atışı yapıyoruz. Hatta Cengiz Topel Caddesi değil, şu ara sokak. üç nokta sekiz kilometre fena değil. Abi yapıştır. Ya şu Kayseri'de bak. Kayseri'de sıkıntı oldu arkadaşlar. Kayseri'de ciddi sıkıntı oldu. Orada baya böyle bir sanayi falan dolaştık. Birazcık da İzmir'de o koyu tam tutturamadık ama on dokuz bin beş yüz on iki fena puan değil. Arkadaşlar dediğim gibi son videom, yani daha doğrusu diğer gözlüklü arkadaşla birlikte bir kapışma videosu gelecek. Ne zaman olur bilmiyorum. Ancak tek başına çektiğim son Geo Guessr videosu. Bilmiyorum ben e, daha fazla seri ilerletir miyim ama yorumlarda düşüncenizi yazın arkadaşlar. İsterseniz belki bir iki bölüm daha atabilirim. O zaman şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.